Yeni videomuzdan merhabalar. Electrolux fırında pirolitik temizleme özelliğini sizlerle test edeceğiz şimdi. Fırınımızın bir çekimini yapmıştık zaten. Şimdi bakın şu şekilde içini görmenizi istiyorum. Belli bir kullanımdan sonra hemen size yaklaştırıyorum. Şu şekilde lekelenmeler başlıyor. Şimdi nasıl bir yöntem izleyerek hem yan cidarlarını hem alt cidarını temizlediğini birlikte göreceğiz. Ama öncesinde sizden ricam odanın havalandırılabilir olduğunu sağlamanız gerekiyor pirolitik özelliği çalıştırırken, çünkü bu işte hayvanlar, kuşlarda zarar verebilecek derecede bir duman yaydığı söyleniyor. Bizim görmediğimiz bir duman. Onun için mutfak camını her halükarda açık tutun. Ben de şu an havalandırmayı sağlıyorum. Mutfak camı vasıtası olarak açık. İkinci bir söyleyeceğim özellik de fırınımızı kullanırken bir kullanım sonrasında sıcakken bunu yapmayacaksınız. İkincisi de bakın şu an üstte panelde ayarladığımda göreceksiniz. Pirolitik özelliğini hatırlatan bir sembol çıkıyor. Tekrar yapıyorum. Herhangi bir fırını kullandım. İşim bitti. Kapattım. Yanıp sönerek pirolitik temizleme özelliğinin zamanının geldiğini hatırlatıyor bana. İçimi temizler misin diyor Electrolux fırın bize. Şimdi ilk yapmamız gereken bir bez yardımıyla orayı bulaşık deterjanıyla sileceğiz. Sonrasında bütün aksesuarları içerisinden çıkartacağım. Yine bu yönergede bu şekilde ifade edilmiş. Sonrasında birlikte başlayacağız. Şimdi ön temizliğimizi yapalım. Bu teleskopik rayları da çıkartmamız gerekecek. Alt tarafı sileyim öncelikle. Çok ufak bir bulaşık deterjanıyla ben silme yapıyorum. Ilık sulu bez yardımıyla bunu yapacaksınız. Evet, şimdi rayların takılı olduğu teleskopik rayları direkt çıkartmayacağım ben. Rafları direkt alacağım. Şu şekilde kendinize doğru çektiğinizde geliyor. İlk önce ön tarafı, sonra arka tarafı çekin.
Evet, fırının yan iç yüzeylerinde nemli bir bez yardımıyla sildikten sonra pirolitiği başlatacağız. Yakından daha net görülüyor. Yan cidarlarda da kirler mevcut. Olabilen bir şey zamanla fırınlarımızda. Şu arka tarafta da mevcut. Bu yüzeylerin hepsini otomatik olarak temizlemiş olacak. Öncesinde katı partikül kalmasın diye bir silme işlemi uyguluyoruz. Camı da aynı şekilde siliyoruz. Şu an ön temizliğe hazır şekilde tamamladık. Evet, şimdi ayarlardan pirolitik özelliğini açacağız. Bir kez sağa çeviriyorum. Ayar menüsüne giriyor. Burada üç tane seçenek var. Tarifler vardı. Ayarlara girebiliyorduk. Bir de en ortada pirolitik özelliği var. Pirolitikte OK'ye basıyorum. Şimdi üç tane programı var Pirolitik'in. Bunlardan C bir olanı bir saatlik kapsamlı bir temizlik yapmadığını söylüyor. bir buçuk saatlik ikinci program var. Bu normal temizleme diye geçiyor. Daha kapsamlı istiyorsak da iki buçuk saatlik bir program var. Ben şimdi bir buçuk saatlik programı deneyeceğim. Bu kirleri çıkartacağını düşünüyorum. Umarım çıkarır. Şimdi burada OK'ye bastığımızda bu programı başlatmak üzere giriyor. Sonrasında buradaki bilgileri tekrar onaylamamı istiyor. Onayladım. Kapak kapalı olduğu zaman da başlatıyor. Kapak açıkken kesinlikle başlamıyor. Dediğim gibi mutfağınızı havalandıracak şekilde bu eylemi başlatın. Bir buçuk saat bu şekilde sürecek. Ben sizlerle sonucu paylaşacağım. Şu şekilde ekrandan da tekrar göstereyim. Bir buçuk saatlik pirolitik işaretinin olduğu programı başlatmış oldum. Zaten kırmızıyla da sıcak olacağının uyarısını yapıyor şimdiden fırınımız. Sonuçları birlikte gözlemleyeceğiz. Evet, programa devam ediyoruz. Şu an beş dakika geçti. Dediğim gibi camı açık tutmanız gerektiğini söylemiştim. Ben davlumbazı da çalıştırıyorum. Emniyet amaçlı. Şu şekilde cam tam açık.
Ve programımıza devam ediyoruz. Bir uyarım daha olacak. Şu an kapı kilidi uyarısı açıldı bakın. Orada sembollerde görüyorsunuz. O da size bilgi veriyor. Artık kapağı açamayacağınızı, içeride işlem yaptığını. Yüksek seviyede fanı çalıştırıyor, ısıtıcılarını çalıştırıyor ve üç yüz derece gibi bir derecede, e, kirleri havaya buharlaştırarak yok ediyor. Bakalım sonucu birlikte göreceğiz. Evet, şu an son üç dakikaya girdik. Genel bir böyle bir kül kokusu, mangal kokusu gibi bir koku oluyor. İçerisine kapak açıldıktan sonra görebileceğiz. Hep birlikte bakacağız. Evet, şu anda pirolitik temizleme bitti. Bize uyarı veriyor bittiğine dair. Ancak içinde fanı çalışıyor. Hala kapısı kilitli. Belli bir süre soğumasını bekleyeceğiz. OK tuşuna bastığınızda sizin bunun bittiğini anlayacak. Şu şekilde sıfıra getirdiğimizde ana ekran menüsündeyim. Şimdi kendisinin soğumasını ve kapağın aç işaretinin çıkmasını bekleyeceğiz. Bir buçuk saatlik süremizin sonuna erdik. Biraz bekleyelim. Sonrasında ne yapacağız? Yüzeyleri temizleyeceğiz. Şu an içerisini göremiyoruz. Tabii ışığı da yakmıyor çünkü çok sıcak olduğu için ışığı kapatıyor. Otomatik bir, bir özellik bu. Onun için ışığı açıp size içinde göstereceğim birazdan. Evet, şu an zaman geçti. Bakın yarım saatte bekleyerek geçti. Şu an kapıyı açtı. Bir kapağı sizlerle açıp görmek istiyorum. Şu şekilde. Bakın alt yüzeydeki kirlerin hepsi çıkmış. Size de göstermek istiyorum. Son halini. Soğuyunca silebileceğim. Sildikten sonra bu lekelenmeler de geçecek. Küle döndürmüş bakın oradaki kirleri. Görebiliyorsunuz herhalde. Bunlar iz iz kirler vardı burada. Arka yüzeyde kirlerimiz vardı. Hepsi yok olmuş. Bu şekilde. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz aslında. Dediğim gibi sadece yüzeyleri soğuduktan sonra silmemiz öneriliyor. Onu da biraz daha bekleyip ben açıp soğuduktan sonra sileceğim. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum.
Yüzeydeki kirler çıkmış durumda. Yani çok sıcak olduğu için şu şekilde dolaştırarak yüzeydeki o siyah siyah noktaların hepsinin çıktığını görmeniz için paylaşıyorum. Bakın siyah siyah bunlar kül noktaları. Bunlar silince gidecek. Güzel bir temizlik yaptığını görüyoruz. Aynı şekilde cama da böyle siyahların geldiğini görüyorum. Yine küllenmeler olmuş yüksek sıcaklıkta. Onların hepsini silince almış olacağız. Yanlara metalleri astığımızda işlemimiz tamamlanacak. Sadece nemli bezle silip aksesuarlarını takacağım. Ve son silmeyi de birlikte yapalım. Yine ıslak hafif nemli bezle sileceğim. Işığını yakıyorum. Böyle siz de görün istiyorum. Zorlamadan küllerin çıktığını görüyorum. Evet, mevcut temizliğimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi başlangıçtaki yüzeyimizi hatırlarsınız. Şu anki noktada bu şekilde temizlenmiş oldu. Ben son olarak ön kapak camı da açıp onu çıkartıp içini silip işlemi bitireceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Toplam yaklaşık üç saatimizi aldı. bir buçuk saati zaten program sürdü. İsterseniz iki buçuk saatlik program da yapabilirsiniz. Hepinize keyifli izlemeler diliyorum. Yorumlar kısmına bu tarz fırınlardaki Wi-Fi özelliklerini anlatan bir video isteyip istemediğinizi yazarsanız ona göre de bir planlama yapacağım. Hepinize iyi seyirler.